Şimdi arkadaşlar, buraya parametreli olarak geldiyse başta bir ürünleri listeletmiştim. Ardından şöyle bir kod düzenlemesi yapmak istiyorum. Bu düzenleme gerçekleştikten sonra ürün ID'si ne? Stoktan gelen ürün.id'yi verelim. Sonra personel ID'ye stoktan gelen personel ID'nin ID'sini verelim. Sonrasında kategori ID'ye de stokun içerisinde bulunan ürün ID'nin içinde bulunan kategori ID'nin ID'sini verelim. Bunu verdikten sonra artık parametreli gelirse baktı stoğun ID'si, yani bir düzenleme işlemi gerçekleştirilecek. Sıfır değilse stok nesnesini API yardımıyla doldurup ardından yine tekrardan gelen değerin boş olup olmadığını, ID'nin sıfır olup olmadığını kontrol edecek. Ettikten sonra ürün listesini çağıracak. Ürün ID'ye ürün ID'yi alacak. Bu şekilde seçilmiş olacak arkadaşlar. Yani şu bilgilerle şunları doldurmuş ve seçtirmiş olacağız. Güzel. Ve artık şöyle yapabilirim. Ben şurada ki reason numeric'in bind value'suna stok nokta adeti verebilirim. Edit dediğimde stok adet boş değilse zaten bunu verecek. Bir de şöyle submit adında bir metod oluşturacağım. Ve buna birkaç kontrol yaptıracağım. If ürün ID sıfırsa, yani herhangi bir şey seçili değilse, bir de şuraya daha önce şurada kullanmış olduğum kayıt işlemi başarılı dediğim şey var mı? Bir bakmak istiyorum. Toast kullanmış mıyım? Ona bakmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden ötürü şöyle açtım.
Pardon, stokta değil, şehirlere bakalım. Şurada kullanmışım mesela. Bunu alayım. Ve stock view'e gelip şu en alta, pardon, stok ekle view. Şunları bir kapatayım. Şu bir kafa karmaşığı gitsin. Şuradan stoğun içerisinde de stok ekleye bir gelelim. Şuraya bunu yapıştırayım. Ve yukarıda toast servisini de bir injecte edeyim. Şuradan mesajımı verdirtebilirim artık. Lütfen, lütfen, lütfen ürün seçiniz. Şuraya da ürün seçim hatalı. If personel ID sıfırsa personel seçiniz diyelim. Ürün seçiniz diyelim buraya da. Ürün seçiniz. Personel seçiniz. Kategori ID sıfırsa kategori seçiniz. Tabii şu en üstte olması lazım. Çünkü ilk kategoriyi seçecek, ardından ürünü seçecek, personel seçecek. Ve son olarak arkadaşlar şurada bir stok nokta adet sıfırsa veya stok adet, hatta şöyle diyeyim, küçük eşittir sıfırsa diyelim. Yani sıfıra küçük ya da eşitse lütfen ürünün adetini giriniz. Ürün adeti giriniz. Bunların hepsi tamamsa toast'tan mesajımız Stok ekleme başarılı diyelim. Stok ekleme işleminiz başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiştir desin. Şimdi tekrardan hemen şöyle geliyorum. Stok ekleye geliyorum. Stok ekle diyorum. Tabi herhangi bir action vermediğim için butona şöyle click vermediğim için kategori seçiniz, ürün seçiniz, personel seçiniz, ürün adeti giriniz. Seçtim kategoriyi. Şimdi ne diyecek bakalım. Ürün seçiniz. Şuradan hemen personel dil peynirini seçeyim. Şimdi bakalım. Kapansın. Personel seçiniz. Seçtim. Ürün adeti giriniz. 1 girelim. Stok ekleme başarılı. Tabi bunun rengi kırmızı değil. Success olsun. Şimdi bir de success mesajını güzel bir şekilde verdirttim mi ona bakmak istiyorum. Şuradan hemen peynirler, dil peyniri, personel 1 diyelim. Stok ekleme başarılı. Stok ekleme işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirmiştir. Güzel. Şimdi operasyona geçebilirim. Öncelikle kategori. Kategori evet. Kategori servis. Pardon, kategori almama gerek yok zaten. Ürün ID'sini aldıktan sonra ben stoğa ürün ekliyorum.
Get by ID ürün ID. Tabi bunu da bir asenkron yapmam gerekiyor bu metodu. Asenkron yapıyorum submit metodunu. Ardından personel eşittir personel servis, pardon, kullanıcı yetkileri servis. Bu arada şurada arkadaşlar bir bakmak istiyorum ben, hani personelin ID'sini alacağım için bana orada personel ID'si değil şu ID'yi gönderir yoksa. Şuradan hemen personel ID diye ben value properties'ini değiştireyim. Şuradan şunun value properties'inde personel ID dersem artık personel ID'yi buraya eklemiş olurum. Personel servis, pardon, get by ID personel ID. Şunu hemen yukarı ekleyeyim. I personel servis personel servis. Yaptım. Yaptım. Şimdi artık şuraya add await stock service get by ID, pardon, get by ID diyorum, add new stock ID'ye gerek yok zaten. Personel ID'ye personel, şöyle bir bakmak istiyorum. Personel ID, personel. Tabi await olacak. Ürüne, pardon, ürün adete stoktan gelen adet, tarihe de date time now. Tabii ki bu senaryo sadece ekleme için. O yüzden şuraya bir kontrol daha yapacağım. If stock.id sıfırsa bunu yapsın. Değilse Artık stock ID'sine de eşittir stock nokta ID diyebilirim. Tabii bir virgül koyayım. Gerekli güncellemeyi yapınca tabii tarihte aslında bir de update tarihi koymam lazım. Ama onu ilerleyen aşamalarda yapabiliriz. Güncelleme tarihini de şöyle yapalım. ID verirsem eğer şuradan stoktan tekrar çektirip tarihi verebilirim. İsterseniz eğer bir ekleme işlemini yapalım. Bakalım ürünümüz görünecek mi? Ha, bu arada arkadaşlar şunu da yapmak istiyorum. Örnek veriyorum, ekleme işlemi bitti. Success dedi. Dedikten sonra şuraya da ID'ye eşittir. ID'ye eşittir. ID'yi verelim. Stock'a da eşittir. Add parametresini verelim. Bunu verdikten sonra da await invoke asynchron state has changed diyelim. Eklenmiş verinin düzenlenme kısmı gelsin. Bu geldiğinde tekrardan butona bastığında gelip buraya stock ID 01 mi diye bakar. Baktıktan sonra düzenlenecekse düzenler, eklenecekse ekler. Yani bir daha butona bastığında sürekli, yani arda arda bastığını düşünün. Her seferinde yeni veri eklemesin diye böyle bir yapı kurmuş olduk. Hemen stock'a geliyorum.
Peynirler, dil peyniri, Enis Alper'in Dedeoğlu 1. Stok ekle diyorum. Stok ekleme başarılı dedi. Stoklara geliyorum. Bakalım doğru mu? Evet, gördüğünüz gibi ekleme işlemim gerçekleşti. Harika. Bu arada ürün fiyatı girilmemiş peynire. Şöyle bir bakalım ürünlere. Yeni ürün oluştur. Buraya doğrudur. Ürün fiyatını eklememişim. Onu da düzeltiriz. Şöyle hemen ürünlere gelip onu da düzelteyim. Ürünler. Fiyat diyelim. Fiyat. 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 Text box değil, reason, numeric. T value'sunu da decimal verelim. Şuradan bir Reason'ın şeylerine bakmak istiyorum. Zorunlu alan validatörlerine. Numeric length bakalım. 1 ve 10 arası diyor. Bakalım koduna. Şöyle dersem, şuraya da şöyle koyarsam minimum 1 diyelim. Şuna da true dersek, bunun name'ine de fiyat dersem eğer, en az bir değer girebilirsiniz. 1 ve en az 1. 1 ve üstü 1 TL ve üstü fiyat girebilirsiniz. Burada bir hatayla karşılaşıyorum. Şöyle yapsam.
Text 1 TL ve üzeri fiyat, 1 TL ve üzeri fiyat girebilirsiniz. Pop-up açsın. Sonra şuraya int desem ne olur acaba? Decimal olsun. Tamam. Şu minimumda nedense şöyle desem. Şuraya bir şöyle bir kontrol etmek istiyorum.
Şimdi bir de ref vermek istiyorum. Bir şimdi tekrar deneyim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Pardon, ürünlereydi. Patlıyor. Burada patlıyor. Tabii bu şey boş olmazsa bunu yapsın. Çağırsın. <coughs> Ürünler. Yine ekliyor. Sanırım çalışmadı. Şunu da bir kapatayım. Şuraya bir daha bakmak istiyorum. Burada bir hatayla karşılaştım. Min değerini alınca Blazor patlıyor. Şöyle bir sayfayı yenileyim tekrar.
Benimki neydi? Reason numeric değil miydi? Reason numeric. Tamam. Şöyle projeyi bir build edeyim. Rebuild edeyim. Aslında şu an bir hata yok ama sanırım biraz kafası karıştı projenin. Yani projenin diyorum, Visual Studio'nun. Aslında bir hata görünmüyor yani. Şuradan ürünlere tekrar geleyim. Şuradan kategoriyi seçeyim. Oyuncaklar, araba dediğimde ne olacak? Burada hatayı verdi, güzel. Hatta şunu da uçurayım. Tabi ürünler ekliyorduk. 1 TL ve üzeri fiyat girebilirsiniz. 1 diyelim. Güzel. Tamamdır arkadaşlar. Burayı da hallettiğimize göre bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki ders artık bunu pop-up'a taşımaya başlayalım. Ve şuradan stok ekle dediğimizde bir pop-up açılsın. O pop-up üzerinden çalışmaya devam edelim. Bir sonraki derste görüşürüz.